Jüpiter, Jüpiter.
Başa sarıyor yine her gece tekrar. Düşünüp dururum bir sağa bir sola dönüp kafamda kurduğum düşünceler bırakmıyor beni sağ. Beni sağ. Dostum beni sağ. Beni sağ. Dostum beni sağ. Kafamda kurduğum düşünceler bırakmıyor beni sağ.
Beni sal, beni sal, sal.
Ne için yaşıyoruz onu bunu herkesi mutlu etmek için mi? Ha, ha. Yoksa dost dediklerin kolpaları ve sapladığı hançerler için mi? Ha, ha. Sorgudan kafayı yemek üzereyim. Doktor yazsana reçetemi. Artık delirmek kolay gelir. Dostum inan bana şaka değil. Bir çıkış yolu göster bana tanrım. Harbiden bıktım usandım. Ha. Hepsiyle başa çıkamam, sonuç alamam. Nasıl yaşarım bu kadar sorunla? Sorunlar gelir bana peş peş. Düştüm kaç kez son kez dedim ama düşünceler beynimin içinde son ses. Son ses, son ses. Sorunlar hepsinin içinden geçeceğim he. Bilemezler bize de gülsene bir kere de. Kafam kıyak olur bak bir gecede. Seçtiğim yaşamı hiç edemem. Siler geçerim ben üstelemem. Sanma ki bedeli ödeyemem. Bu yoldan dönüş yok vazgeçemem. Sorunlar hepsinin içinden geçeceğim he. Bilemezler bize de gülsene bir kere de. Kafam kıyak olur bak bir gecede. Seçtiğim yaşamı hiç edemem. Siler geçerim ben üstelemem. Sanma ki bedeli ödeyemem. Bu yoldan dönüş yok vazgeçemem.